<laughs> Bayıldı.
İyi ki gelmiş abisi.
Zeka küpü ya. Zeki, akıllı ve haklı. Bana bir şey soracağım. Bu nasıl ihtiyar ya? Tazı gibi koşuyor. Ula. Kimsin lan sen?
Sen benim kim olduğumu bilmiyorsan niye kovalarsın beni? Kot kafalı!
Benim huyumdur ben. Kaçanı kovalarım. Kambur diye saçlarına da ak düşmüştü. Şifalı ellerim lan. Gençleştirdim onu. Hissettim biraz kıtlık var sende doğrusu herhalde.
Sen buldun Gezep abi, senin bu.
Niye ganimet midir bu?
Ha.
Bana bak seni bir kere de Allah katına yollarım, benim ayarlarımı bozma. Devleti dolandırıyor. Evde kimse yok mu? Haydi haydi, haydi. Hapse gidiyoruz. Ya hapse gidiyoruz.
Yok, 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 yok.
Haydi haydi.
Gezep! Yetti ula bomba bomba. Başlayacağım bombana ha. Gel bomba.